Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün şimdi gene güncel ve inceleme videolarına son gaz devam ediyoruz. Bugün biz şimdi yakın zamanda ablama iPhone 11 aldık. 128 GB kırmızı rengini. Peki neden 128 GB ve kırmızı rengini 2022'nin ortasında tercih ettik? Bunları anlatacağım size. Ve hala alınır mı bu telefon, alınırsa kaç sene gider? Bunların hepsinin inceleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Merak etmeyin, fotoğraf, video çektik. Bunların testlerini yaptık. Burada anlatacağım. Şimdi bunun gibi daha fazla video için lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de iPhone 11 ile ilgili ya da herhangi bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda sormayı unutmayın. Bütün sorulara elimden geldiğince cevap veriyorum arkadaşlar. Şimdi biz hangi aydayız arkadaşlar? Mayıs'tayız. Mayıs'ta yani resmen 2022'nin ortasında neden iPhone 11'in 128 GB'ını bir de kırmızı rengini tercih ettik? Renginin sebebi şu arkadaşlar, aslında rengi yani hoşumuza gitti diye diyelim, ablamın hoşuna gitti diye. Ama 128 GB olmasının sebebi şu. 128 GB iPhone aldığınızda daha uzun seneler gelen güncellemeleri kaldırabiliyor ve üstüne üstlük de çok fazla fotoğraf ve video çekiyorsanız, iCloud'a da fazla para vermek istemiyorum diyorsanız telefonun hafızası size fazla fazla yetiyor. Ama ben iCloud'u falan filan da ayarladım, yani 128 GB bir iPhone 11 şu dönemde alındığı zaman benim tahminimce ve analizlerime dayanarak söylüyorum, 5-6 sene daha çok rahat ileriye götürür sizi arkadaşlar. Hatta birkaç senede güncelleme almasa bile yani bence bir 7-8 yılı var o telefonun 128 GB modelinin. Şimdi sebeplerini size söyleyerek başlayayım. Bir kere şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. İnsanların en çok dikkat ettiği şey şu iPhone 11'de. İşte ekranı diğerlerine göre kalitesiz. Yok bunu hisseder miyim? İşte 720p ekran mı olur iPhone'da, o paraya alınır mı? İşte kamerası nasıl falan filan. Şimdi kamerayla başlayalım. Ben kamerayla sizler için birkaç tane görüntü çektim gün batımında, özellikle ışığın birazcık böyle 7.30 saat 8 sıralarında. Yani çok gün ışığına test etmeyi doğru bulmadım. Çünkü zaten gün ışığı performansı ortada. Ama bir o görüntüleri izleyin.
Arkadaşlar iPhone 11'in ön kamerası şu an 4K 30 FPS çekiyor olması lazım. Bisikletler hızlı geliyor buradan yalnız. Şöyle geçelim. Şimdi şöyle en azından sabitlemesini de göreceksiniz. Biraz engebeli bir yolda yürüyorum. Şöyle bir gidelim. Başladı mı? Arkadaşlar iPhone 11'in kamerası şu an saat 7'yi 10 geçiyor. Yani gün batımında ışıksız da denemeyecek bir ortamda böyle, dikkat et arkanda köpek var, ezme. <laughs> Şöyle sesi de böyle alıyor. Titreşim olarak engelleyici de yürüdüğünüz zaman da nasıl gözüküyor biraz göreceksiniz. OIS var. Sesi de nasıl alıyor merak ediyorum. Şimdi biraz fotoğraf çekelim. Getirelim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iPhone 11'in kameraları, yani şu an iPhone 13 alamıyorsanız, 18-20 milyar arası para veremiyorsanız bir telefona, sizi kesinlikle ve kesinlikle çok rahat idare edecek kameralar. Önü de arkası da. Bir kere ön kamerasının 4K 30 FPS video çekmesi gerçekten takdire şayan, diğer telefonlarda olmayan bir özellik. Arka kamerasının portre modu gerçekten çok güzel arkadaşlar. iPhone 11'de gece modu da var bu arada, onu söyleyeyim. Arkadaşlar ekranına gelelim şimdi. Kamerasını bence sosyal medya kullanan ve sosyal medya içerik üretecek olan bir insanın bütün ihtiyaçlarını ben karşılayacağını düşünüyorum. Bence siz de bu konuda emin olabilirsiniz. Tabii ki telefonun akıcılığı da o telefonda edit yapmanızı da çok rahatlaştırıyor arkadaşlar. Ekranı Retina HD bir ekran arkadaşlar. IPS ekran, yani güneş ışığında işte sağdan soldan bakarken, bunları biliyorsunuz ama yine de söyleyeyim. Sağdan soldan bakarken ekran kararmıyor. Yani o eskisi gibi böyle gölge düşmüyor. Ekran 326 ppi yoğunluğunda, 1792 828 çözünürlük, 1400'e 1 kontrast oranına sahip, True Tone ve teknolojisi de var. Şimdi True Tone teknolojisi ne işe yarıyor? İşte gece, gündüz sizi ekranın gözünüzü acıtmayacak, gözünüzü yormayacak şekilde kendi renklerini kendi ayarlıyor. Ama ben kullanmıyorum çünkü tam olarak renkleri doğru alamıyorsunuz eğer edit yapmakla uğraşıyorsanız arkadaşlar. 625 nit parlaklığa sahip ama gün ışığının altında ekran 625 niti hissettirmiyor. Yani inanın bana hiçbir şekilde bu ekranın parlaklığı bana yetmiyor demiyorsunuz arkadaşlar. Çok klasik değineceğim ama PUBG'dir, odur budur, bunlara değinmeme gerek yok galiba. Yani bunlarda hiçbir şekilde kasma donma olmadan çok akıcı bir şekilde istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim işlemcisine. Arkadaşlar aslında A13 Bionic çip var. Evet şu an eskimiş gibi gözüküyor ama telefon hala çok akıcı ve hiçbir şekilde donma kasmaya zaten gerek yok. Yani şimdi iPhone 11'in bizim ülkemizde hala bu kadar satıyor olması ekonomik sebeplerden ötürü ama yani tamam işte 12-13 milyar olmuş şu anda. Yani eğer o kadar para verip de sıfır bir telefon almak istiyorsanız tercih edilebilirse en yüksek telefon şu an iPhone 11. Diğer Android telefonları da kapsayarak söylüyorum. Şimdi kamerasından o kadar bir fotoğrafını videosunu çektik gösterdik. Bir de özelliklerini söyleyeyim arkadaşlar size. 1.8 diyaframa sahip 12 megapiksel ultra geniş ve geniş kamera var. Bu arada geniş açısı ve ultra geniş açısı da bence çok iyi. Yani herhangi bir kayıp veya bozulmaya sebebiyet vermiyor. Zaten 120 dereceye kadar görüş açısı sağlıyor size. Yani bu da bence bir fotoğrafta açıkçası çok fazla işinize yarıyor. Geniş açı istiyorsanız. Aynı zamanda panoramik çekim yapabiliyor. Gece modu var demiştim. Deep Vision. Ya bunlar arkadaşlar Deep Vision'da da mesela portre modunda çok iyi işler çıkartıyor. Bunları da gene zaten telefonu kullandığınız zaman siz de çok çok iyi bir şekilde hissedeceksiniz. 4K 60 FPS video kaydedebiliyor. Arka kamera, ön kamera 4K 30 FPS video kaydedebiliyor. 3 kata kadar dijital zoom yapıyor. 2 katta optik uzaklaştırma yapıyor. İşitsel zoom, True Tone Flash ve Quick Shade de video var. Arkadaşlar bu arada saniyede 240 kare ağır çekim yapabiliyor. Yani ağır çekim videolarını da ben açıkçası beğeniyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu kadar teknik özellik ve fotoğraflarla, videolarla çekilmiş görüntülerin ardından bir de kendi yorumumu söyleyeyim. Arkadaşlar iPhone 11 bence 2022'den dediğim gibi 6-7 seneye kadar sonraya da sizi götürecek. Çok rahat, hiçbir şekilde bence kasması donması olmayacak 128 GB modelini kesinlikle tavsiye ediyorum. 64 değil. Çünkü 64 yani Benim şu an 64'üm var iPhone X'te. İster istemez birazcık artık dolmaya başladı. Çünkü sürekli bir yazılım güncellemeleri geliyor ve bunlar da telefonda yer kaplıyor tabii ki. O yüzden iPhone 11'in 128 GB'ını ben hala 6-7 sene gidebileceğini söylüyorum. Hiçbir şekilde ileride de kamerasının sizi üzeceğini düşünmüyorum. Gece modu dahil, düşük ışıkta fotoğraf, video çekme özellikleri dahil kesinlikle çok iyi bir kameraya sahip. Sosyal medyaya içerik üretmek istiyorsanız, bir kameraya 20-25 milyar para vermek istemiyorsanız iPhone 11'i alıp TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da gayet içeriklerinizi üretip istediğiniz videoları çekip çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.